Şşt, sen niye hiç bizim yanımıza gelmiyorsun?
Anne iyiyim ben böyle ya.
Olmaz ama hadi gel biraz bizle otur.
Senin dersler nasıl gidiyor?
İyi baba, nasıl olsun, iyi.
Kaç aldın matematikten?
70 aldım.
Görüyor musun bak bak senin oğlun kaç almış. Bu gidişle senden bir olmaz. Ders çalış biraz ders.
Anne bir şey desene ya.
İyi peki diyeyim. Hiç çalışmıyorsun. Bütün gün elinde telefon. Kalk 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 git git git. Tablete bilgisayara girmiyorum bile zaten.
Yasak lan sana internet artık. Modem falan yok.
Var ya bu kim bilir diğer sınavlardan kaç almış.
Yeter ya yeter. Bir şeyden de mutlu olun.
Kaçtı yine bak gördün mü? Hiç bizle oturmuyor zaten.
Sen oruç tutuyor musun? Evet, 2 kere tuttum. Ben de bu yıl 3 kere tuttum.
Ben de yarım tuttum.
Yarım tutmak ne ya, çocuk musun?
Zaten çocuğuz.
Doğru. Şşt, kimler oruç tutuyor? Ben tutmuyorum. Tutuyorum.
Benim bünyem kaldırmıyor.
Tutuyorum.
Ben bugün tutmadım.
Zaten ben de tutuyorum. Her birimiz birini ikna edersek ekstradan sevap kazanırız. <laughs> Gençler çabuk açın kitapları, bugün 5 konu bitireceğiz. Hocam oruçluyuz.
Allah kabul etsin, başlıyoruz.
Sayfa 128'den 256'ya kadar ödev. Hocam yapmayın, oruçluyuz. Tamam işte iftarda başlarsınız, sahura kadar uyumak yok, ne güzel.
Evet kaldır kitap defterleri.
Yes be, ders yok.
Sınav yapıyorum.
Mete! Efendim? Efendim? Ya anne ne oldu ya?
Kanka ya şu videoyu gördün mü? Sana diyorum. Kanka bir baksana.
Efendim?
Şu videoyu gördün mü? Metekayagil çekmiş.
Aynen biliyorum.
Kanka şunu gördün mü? Kanka sana diyorum ya.
Lan müzik dinliyorum. İlk çocuk. İkinci çocuk. Üçüncü çocuk. Dördüncü çocuk.
Şş, toparlanma.
Şimdi soracağım soruya cevap veren eve gidebilir. Kim attı bunu? Ben attım hocam. Ve şimdi eve gidiyorum.
Şşt, uyuyor musun sen?
Yo, meditasyon yapıyorum.
Ay geldin mi?
Yo, trafik var yoldayım, bir 10 dakikaya gelirim.
Heh, bitirdin mi yemeğini?
Yo, daha yarısı bile bitmedi.
Evet çocuklar, ödevini yapmayan var mı? Aa, neden yapmadın?
Öğretmenim hafta sonu kuzenlerime gittik, o yüzden yapamadım.
Tamam. Peki sen niye yapmadın?
Öğretmenim ben de unuttum.
Peki madem bu sefer bir şey söylemiyorum ama bir daha yapmazsanız ailenizi ararım, tamam mı?
Tamam öğretmenim.
Şşş, ödevini yapmayan var mı?
Hocam ben yaptım ama kitabımı evde unutmuşum. Bu ne o zaman lan? Ne yapıyorsun ya?
Eksi. Sen niye yapmadın?
Hocam bizde de sular kesildi.
Oğlum ödevlerin suyla ne ilgisi var?
Yok.
Eksi. Ödevini yapmayan var mı diye sormayacağım. Zaten hiçbir alt yaptığınız yok. Aranızda ödevi yapan var mı?
Yok hocam.
Ha, İyi güzel. Niye yapmadın?
Kardeşim ödevimi yırttı ya. Oğlum sen tek çocuk değil miydin lan?
Ben o gün gelmedim.
Hocam ben acıktım ya. Ben ishal oldum. Hem ödev bugüne değildi ki, daha o konuyu bile bitirmedik değil mi gençler?
Nasıl değildi canım, bugüne verdim.
Aa, evet hocam doğru, bugüne değildi. Aynen Hocam haftaya vereceğim demişti.
Vermediniz. İyi peki madem. Cuma günü hepiniz getiriyorsunuz.
İyi akşamlar. İyi akşamlar. İyi akşamlar kanka. Oh. Yes! Kesin film izleyeceğiz.
Hoparlörleri de getirmiş.
Evet arkadaşlar, bugün film izleyeceğiz. Işıklarla perdeleri kapatalım. Sonra da filmle ilgili sınav olacaksınız.
Oğlum öğretmeninle konuştum. Sınavların başlıyormuş.
Evet anne ya, çok zor olacak.
Tamam hadi çıkar kitaplarını, birlikte çalışalım.
Gerçekten mi?
Al bakalım. Bak şimdi burada ne diyor? Bırak şu telefonu elinden, sınav haftan değil mi senin?
Tamam anne ya, çalışıyorum zaten, mola verdim.
Sen hele o sınavlardan bir düşük al. Bak o zaman o telefonu 3 ay elinden alıyor muyum almıyor muyum?
Tamam bıraktım, çalışıyorum. Sonra çalışırım ya. Aman yarın çalışırım. Acaba yarın sabah sınavdan önce mi çalışsam ya?
Lan tırrek! Niye ders çalışmıyorsun lan sen?
Anne çalışacağım ya.
Sen adam olacaksın da biz de göreceğiz. Osman şu oğlanı bir sanayiye gönder de işe yarasın.
Gençler şimdi bu sorunun cevabı A mı B mi? A. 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 B. <laughs> Onu nasıl yanlış yaptın lan sen? Evet cevap B.
Kalk hadi kalk.
Anne 5 dakikada.
Kalk kalk hadi, okula geç kalacaksın.
Of.
Tımarhanedeki ilk günüm. Oo kanka, ne yapıyorsun görüşmeyeli? Özlemişim ben seni. Ben de özlemişim ya valla. Nasıldı ilk gün? Kötü de kötü de kötü de. Harika. Ne oluyor lan, getirme beni oraya. Yeter! Kaçacağım bu evden. Bir daha geri dönmeyeceğim.
Efekan, yemek vakti. Hadi gel, pizza yaptım.
Pizza mı?
Oo, hoş geldin.
Hafta sonuna giriş yapıldı. Ne oluyor lan? Lan ne oluyor?
Hadi bakalım, görüşürüz. İyi dersler.
Tatil yeni başlamış, ne ara bitti? Hayır hayır. Hocam hocam, derse başlamadan bizim salona inmemiz lazım, maçımız var. Aynen. Tüm erkekleri alacağım, yedekler falan da var. Hadi yine iyisiniz ha. Mine sen şu saati al, gelince verirsin. İzle bak abini izle. Bilek. Bilek. Çöpe atsana şunu ya.
İzinsiz alamazsın kalemi ya. Salak.
Öğretmenim. Geldi yine şerefsiz.
Deme öyle ya.
Selam. Ay kanki ne yapıyorsun ya? Ben de diyordum ki adam geldi adam. Ne bakıyorsun la ya? Sana mı baktım lan ge... Her zaman olduğu gibi ders çalışırken hayallerde saklandığımı dinliyordum. Fakat Spotify'da bir şey dikkatimi çekti. Ne? Bunun yüzü niye böyle lan? Hemen YouTube açtım ve Spotify'daki kapak fotoğrafıyla karşılaştırdım. İkisi de birbirinden farklıydı. Hemen Spotify'a mail attım. Merhaba, ben şarkımı Spotify'a yüklerken kapak fotoğrafı seçmiştim fakat farklı bir fotoğraf yüklenmiş. Bu ne lan böyle, millet korkacak, değiştirin şunu. Lütfen. Hortlak gibi duruyor. Ve bir süre sonra bana geri mail attılar. Bu nasıl? Anan! Dalga mı geçiyorsunuz kardeşim? Altıma sıçtım. Tamam la, ağlama, şakaydı. 3 gün içinde düzelecek.
Komik mi lan?
Acaba dedikleri gibi düzelecek mi? Yoksa bu kapak fotoğrafının gizemi bu şekilde kalmaya devam mı edecek? Bana inanmıyorsanız Spotify'dan bakabilirsiniz. Ve şarkıyı da oradan bol bol dinlemeyi unutmayın.
Doğum günüme son bir ay kaldı. Son 2 hafta. Son bir hafta kaldı. Herkes duysun. Doğum günüme son 5, Son 3 gün. Yarın doğum günüm. Bugün, bugün, bugün. Selam.
Bugün ne var ki?
Kanka şaka mı yapıyorsun? Bugün işte. Nerede hediyem?
Ne hediyesi ya?
Bir dakika. Unuttunuz mu? Yani bana iPhone 14 Pro Max almadınız mı hepiniz para toplayıp?
Kanka ne oluyor? Kanka sakin ol.
Hocam Sudenaz bayıldı.